Mevcut bloklardan mı?
Mevcut bloklardan yapılanlar sağdaki heykeller, bunlar da yine blokların parçası.
Kartal da çok orijinal.
Siz de Beşiktaşlısınız herhalde.
Beşiktaş'ta işte Kartal'ı görünce hemen bir sevelim. Sevelim hemen.
Sizin oğlanlar da
Hemen bir sevelim.
bazılarımız
Kendiniz de kullanıyor musunuz bunu?
Kullanıyorum.
Değil mi? Çünkü burada bir ruh var belli yani. Kullanmayan bu kadar detaylı yapamaz. <laughs>
Simgelesin dedik Sayın Bakanım.
Öyle, ha sizin doğru doğru.
Dünyanın her bir yöresinden gelmiş
Valim Çapraza mı alıyoruz? Hoş geldiniz.
Çay ilçesi.
Sayın Bakanım, fuarımızdan nasıl değerlendiriyorsunuz? Pek çok ülkeden pek çok katılımcı var burada. Mermerler görünüyor. Neler söylersiniz? Öncelikle tabii çok gururluyum. Afyon için çok önemli bir fuar bu. Afyon'da blok mermerinin sergilendiği ilk fuar burası oldu. Yani Türkiye genelinde yapılıyordu elbet ama Afyon'un buna ev sahipliği yapması, Afyon gibi köklü mermerin neredeyse başkenti olarak sayılabileceği bir yerde böyle bir fuara ev sahipliği yapmak çok değerli. 217 firmamız burada Türkiye'nin 25 ayrı bölgesinden katılmış bulunmakta. Ve uluslararası boyutta da tabii ismi uluslararası boyutta da taşınıyor. Çünkü yabancı firmalar da şu anda burada ziyaret ediyor. Hindistan'dan, Çin'den, Kanada'dan, Amerika'dan pek çok katılımcı bu fuar için şu anda Afyon'da. Ve aslında hem Afyon'un değeri için hem kültürü için hem de 100 yıllık mermer geçmişi açısından da bu fuarın burada ilki yapılıyor bugün ama daimi ve kalıcı olması bizler için çok çok değerli. Ben bu fuarda emeği geçen bütün firmalarımıza, katılan bütün firmalarımıza çok teşekkür ediyorum. Sanayi odamıza, ticaret odamıza, milletvekillerimize, sayın valimize. Afyon için gerçekten çok değer katacak. Önümüzdeki yıllarda Afyon mermeri sadece ülkede değil, uluslararası boyutta daha fazla ülkede tanınacağına ben yürekten inanıyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum.
Mermer Fuarı'nın gerçekten çok kısa bir süre içerisinde hazırlıklarımızı tamamlayıp böylesine geniş ve çok geniş kapsamlı, katılımı çok yüksek bir fuara ev sahipliği yapmaktan biz de gurur duyuyoruz. Tabii çok büyük bir emek söz konusu ama aynı zamanda çok da büyük bir heyecan da söz konusu. Sabahki açılışımızı gördünüz. Bütün kurumlarımız, paydaşlarımız çok büyük bir heyecanı da taşıyor. Çünkü yıllardır aslında istenen, beklenen ve hayata geçirilmesi gereken bir projeydi bu.
Blok Mermer Fuarı'nın Afyon'da gerçekleşmesi. Dolayısıyla biz ilkini gerçekleştiriyoruz ama umuyoruz ki gelenekselleşecek ve umuyoruz ki hem ihracatımızı arttırmamıza vesile olacak hem dış pazarımızı, rekabetçiliğimizi arttırmamıza vesile olacak. Çünkü sabah da konuşmalarımızda ifade ettiğimiz gibi gerçekten çok fazla yurt dışından katılım da var. Burada inşallah misafirlerimizi biz layıkıyla Afyonkarahisar'ın diğer pek çok ulusal, uluslararası projesinde, etkinliğinde yaptığımız gibi en güzel şekilde misafirlerimizi ağırlayıp kendi bu jeotermal kaynaklarımızı, aynı zamanda nitelikli turizm sektörlerimizi ve yine doğal taştaki bu liderlik rolümüzü, gastronomimizi en güzel şekilde anlatarak Afyonkarahisar'ın liderliğini her alanda, her sektörde arttırdığımız gibi mermercilik alanında da daha da genişletmek, daha da tanınırlığımızı arttırmayı istiyoruz, hedefliyoruz. Bu bağlamda ben katkısı geçen tüm kurumlarımıza, aynı zamanda Ticaret Bakanlığımıza, Sanayi Teknoloji Bakanlığımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın basın mensuplarımıza da bu sıcağın altında sabahtan beri bizlerle bulunduğunuz için ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olun. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.